Çok değerli arkadaşlar, hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. İyi günler dilerim. E, canlı ders eğitimlerimizde e, teknik analiz bazlı bir çalışma yapıyoruz genel anlamda. Örnek olarak burada e, göstermek istersek teknik analiz bazlı çalışmalar, destek dirençler. Bu destek dirençlerde alım satımlar, alım satım teknikleri, e, trend okuma, nerelerde al sat yapabiliriz, işte nerelerde trendin değiştiğini görebiliriz, nerelerde e, karar verme durumunda olmalıyız, nerelerde piyasada olmalıyız, nerelerde olmamalıyız, hangi trendlere uyulması gerekir. E, onlarla ilgili derslerimizi yaptığımızda ayrıca e, derste bulunan arkadaşlarımıza e, böyle bir sistem de veriyoruz. Çünkü sistem içerisinde e, en azından teknik analizi belli bir derecede öğrendikten sonra sinyalizasyonla trendin yönünü görebilir. Sinyalizasyonla trendi okuyabilir ve artı karar verme yeteneğinizi arttırabilirsiniz. Bu küçük dakikalardan büyük dakikalara kadar e, çalışmakta sinyal sistemi. Önemli olan burada e, sizin piyasaya girişinizde bizler yardımcı olmak için, piyasaya girişinizde, çıkışınızda, çıkışınızda yardımcı olmak için gerekli materyalleri önünüze sunuyoruz. Tabii ki bunun e, değerlendirmesinden sonra, yani bu materyallerin değerlendirmesinden sonra piyasaya girmek, çıkmak, piyasada kalmak, kalmamak konusunda belli bir beceriye de sahip oluyorsunuz. Yani bunun e, kesinlikle tabii ki garantisi yok ama kendi anlayışınız çerçevesinde piyasayı okuyabilme, piyasayı değerlendirebilme yeteneğini kazandırmaya çalışıyoruz. Bu kazandırıldıktan sonra da ayrıca bunu da sinyal sistemlerinde e, bakarak da değerlendireceksiniz. Örnek olarak burada mesela ben şöyle bir iki yüz kırk dakikadan hisseleri biraz gezelim. Burada bakın trendlere yakın olarak e, baktığınızda hisselerin e, trend yönlerinden ziyade yükseliş trendleri, düşüş trendleri, bunları az çok gösteren bir sinyalizasyonunuz da elinizde olmuş olacak. Bu şekilde bir e, sinyalizasyon kullanacaksınız arkadaşlar. Burada bir başka şablonumuz da olacak. Bununla ilgili e, şablon da olacak. Bu şablonla beraber moving average e, üzerine atılarak nasıl karar verebilirsiniz? Yani neler yapabilirsiniz? Bu konularda biraz daha e, etkin bir hale gelecektir öğrencilerimiz.
Eğer bu şekilde ders almak istiyorsanız, sinyalizasyonla birlikte e, ders almak istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Arkadaşlarımızı elimizden geldiği kadar bu sistemlerde, borsada belli bir yatırım yapılabilir, yatırım yapabilir ve karar verme yeteneğinizi arttıracak sistemlerle birlikte analiz çalışmalarımızı da sizlerle paylaşacağız. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyoruz. Hayırlı günler dilerim efendim.